Öncelikle keki için 4 adet yumurta ve 1 su bardağı şekeri çırpma kabına alalım. İyice köpük köpük oluncaya kadar çırpalım. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı unu ekleyerek tekrar çırpalım. Büyük boy dikdörtgen fırın kabını güzelce yağlayalım. Hazırladığımız kek hamurunu fırın kabına boşaltalım. 170 derece önceden ısıttığımız fırında pişmeye bırakalım. Pişirdiğimiz keki fırından alarak soğumaya bırakalım. Muhallebisi için 1 litre süt, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı nişasta ve 3 yemek kaşığı unu tencereye alarak koyulaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Daha sonra ocaktan alarak soğumasını bekleyelim. Muhallebi soğuduktan sonra bir paket krem şantiyi ekleyerek çırpalım. Ayrı bir yerde 500 ml süte yarım su bardağı şeker ekleyip karıştıralım ve hazırladığımız karışımı kekin üzerine gezdirelim. Daha sonra hazırladığımız muhallebiyi de ekleyerek üzerini düzeltelim. Tercihe göre üzerini Hindistan cevizi ile kaplayarak buzdolabında en az 2-3 saat dinlenmeye bırakalım. Dilimleyerek istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Bu tatlıyı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.